Arkadaşlar hepinize selamlar. Bildiğiniz gibi bu kanalı yeni açtık ve desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler. Julius Caesar Milattan önce yüz yılında doğdu ve Roma Cumhuriyeti döneminde siyasetçi ve askeri lider ve yazar olarak kendini gösterdi. Yaşamın çoğunu orduda ve siyasette geçirdi ve Roma'nın askeri ve siyasi yapısını şekillendiren önemli olaylara katkıda bulundu. Julius Caesar'ın komutan, lider ve siyasetçi olarak mirası, Roma tarihinde ve dünya tarihinde derin izler bırakmıştır. Savaş taktikleri, liderlik yeteneği ve siyasi manevraları onu Roma'nın en güçlü ve hafızalara kazınmış komutanlarından biri yaptı.
Dark day that I stand at a fork in the road, that I, the Lord, surrender my arms to the Senate,
Ancak unutulmamalıdır ki Roma tarihinde birçok başka etkili komutan da vardır.
or I can go home with my sword.
Birçok güçlü komutan ve lider Roma tarihinde öne çıksa da belki de en ünlü olanı Gaius Julius Caesar'dır.
I think that is exactly what he will do.
Sezar adı sahip olduğu askeri yeteneklerden dolayı tarihçiler tarafından tarihin en önemli askeri taktisyen ve stratejileri olarak kabul edilen Büyük İskender, Sun Tzu, Halid bin Velid, Hannibal, Cengiz Han ve Napolyon Bonaparte ile birlikte anılmıştır. Sezar, gerek Galya Savaşları sırasındaki Gergovia Savaşı'nda, gerek iç savaş sırasındaki Icarium Savaşı'nda taktik açıdan göz alıcı zaferler kazanmıştır.
To be propped on a horse is dangerous. It will be a standard around which our enemy.
Ancak Sezar'ın taktik dehası kendini Galya Savaşları sırasındaki Alezya kuşatmasında, iç savaş sırasındaki Pharsalus Savaşı'nda Pompey'in sayıca fazla birlikleri geri püskürtmesiyle Pharsenus ordusunu Zela Savaşı'nda yok etmesiyle göstermiştir. Sezar, milattan önce altmış üç yılında görevleri arasında takvimi ayarlamak da bulunan Pontifex Maximus seçilmişti.
Bu yetkiye mevcut takvim sistemi üzerinde gerçekleştirdiği revizyon, yaptığı en etkili ve en uzun soluklu reformlardan biri olarak tarihe geçti. Sezar milattan önce kırk altı yılında her dört yılda bir artık yıl hesabına dayalı üç yüz altmış beş günlük takvim sistemini getirmiş oldu. Bu takvimin ismi de Gregorian takvimi olarak değiştirildi. Bu reformun bir sonucu olarak dört yüz elli beş gün uzunluğundaki standart bir Roma yılı mevsimlere de bölünmüş oldu. Plutarch kaynaklı bilgilere göre Sezar'ın zaman zaman epilepsi nöbetleri geçirdiği düşünülmüştür. Çağdaş yazarlar bu iddia karşısında keskin bir biçimde bölünmüşlerdir. Ve özellikle milattan önce seksen yılındaki Sulla dönemi yasaklamaları sırasında sıtmadan rahatsız olduğu yolundaki iddialar daha çok taraftar bulmuştur. Gençliğinde absens nöbeti geçirmiş olması da bir diğer olasılıktır. Aile tarihine bakıldığında ataları ve soyundan gelenler arasında da aynı hastalık gözlenebilmektedir. Sezar'ın Sara nöbetlerinden ilk bahseden kişi onun ölümünden sonra doğmuş bir biyografi yazarı olan Suetonius'tur. Ancak epilepsi hastası olduğu tezi bazı tarihçiler tarafından reddedilmiştir. Sezar'ın zaman zaman Sara ile aynı nöbet belirtilerini veren hipoglisemiden müzdarip olduğu iddia edilmektedir. Sezar ile ilgili ilginç bilgilerden biri ise onun eşcinsel olmasıydı. Sezar'ın Bitniya kraliçesi olarak bahsedilen bu hikaye bazı Romalı politikacılar tarafından onu aşağılamak ve küçük düşürmek için zaman zaman dile getirilmişti. Bu söylentinin yayılmasının nedenlerinden birinin de kişilik katli olması muhtemeldir. Cassius Dio'ya göre Sezar'ın bu suçlamaların doğru olmadığını yemin ederek reddetmiştir. Roma'nın bu döneminde politik rakiplerini aşağılamak ve gözden düşürmek için bu tür iftiralar atmak sık rastlanan bir durumdu. Rakipler tarafından kullanılan en gözde taktiklerden biriydi. Politik rakibini, köklerini Yunan ve Doğu kültüründen alan ve Roma'nın muhafazakar yaşam tarzıyla karşılaştırıldığında eşcinselliğe ve müsrif bir hayat tarzına daha hoşgörülü yaklaşan Helenistik yaşam biçimine sahip olmakla suçlamaktı. Catullus, Sezar ve Mimari Mamura'nın sevgili olduklarını iddia eden iki şiir yazmışsa da sonra da bu iddia için özür dilemiştir. Marcus Antonius, Octavian'ın Sezar tarafından evlat edilmesinin altında yatan nedenin onun Sezar'a sunduğu cinsel hizmetlerle ilişki olduğunu ima etmiştir.